Canlıcı programından herkese merhaba. Bugün yine sizlerle beraberiz. Ben Gökhan Kaya, Mert Doğan, nasılsın?
İyiyim Gökhan'cığım, seni sormalı. Sen nasılsın?
Ben, ben de süper. Muazzam bir bülten bizi bekliyor bugün.
Canlıcılar hoş geldiniz.
İster
İnşallah güzel kazançlı bir bülten yaşarız.
vakit kaybetmeden isterseniz bugün neler konuşacağız onları kısa bir özet geçeyim. Fenerbahçe Pendik, Liverpool Manchester City, Aston Villa Tottenham, Leverkusen Wolfsburg, Juventus Atalanta, Fiorentina Roma, Real Madrid, Celta Vigo maçlarını konuşacağız. İsterseniz ilk önce kendi ligimize bir dönelim. Süper Lig'de şampiyonluk mücadelesi veren Fenerbahçe evinde Pendik'i ağırlayacak Mert Doğan.
Fenerbahçe Pendik maçı. Pen, bu arada Pendik topa, bak Pendik toparlandı bu arada ikinci yarı futboluyla ama işte gene ikileri bir geri oluyor yani sürekli hoca değişiyor.
Kalbimizde. Toparlandı o.
Umut Nayir'le Mehmet Yam'ın transferi yaradı ama aynen sakatlandı aynen.
Ama sakatlandılar.
O biraz ritmi düşürdü. Şimdi Fenerbahçe Pendik maçına gelirsek
Pendik faciası olmasın sözünü kesiyorum da Fenerbahçe'nin bir Pendik faciası vardı. iki bir mi ne yenmişler?
yok bu sefer bu sefer başka türlü tam tersine facia olur ben sana söyleyeyim. Ee, Fenerbahçe Galatasaray'la şampiyonluk mücadelesinde ve kendi sahasında dönem dönem puan kaybı yaşayabiliyor Fenerbahçe ama artık yani e, bu maçta ben ciddi bir patlama bekliyorum Gökhan. Bu sefer artık Fenerbahçe Pendik'i yani bence tabiri caizse paramparça edecektir. E, bu arada İsmail Kartal'ın biraz son yani şampiyonluk haftaları olur ya böyle işte bu son son viraj dediğimiz dönemde ya biraz böyle sallandığını hissediyorum. Ama çok kaliteli bir kadrosu var Fenerbahçe'nin. Ee, Fred, hele Fred oynuyorsa bakın kadrolara baktığınızda orta sahada Fred'i görürseniz ki ben öyle yapacağım.
<laughs>
Bakacağım mesela maçtan önce Fred oynuyorsa ve ileri uçtaki o Tadic, Dzeko ve Cengiz Ünder ya da İrfan Can Kahveci arkalarında Fred Szymanski beşlisini görürseniz bence direkt net bir şekilde şimdi söyleyeceğim gibi bir ve üst yani kazanır yani Fenerbahçe kazanır ve üst bir yirmi yedi bana göre banko zaten. bir ve iki buçuk üst e, pardon bir ve üç buçuk üst bir yetmiş dört ki ben bu oranı alacağım ve bu oranı e, size almanızı da tavsiye edeceğim. Yani Fenerbahçe kazanır ve maçta en az dört gol olur. üç buçuk üst oranı bir yetmiş dört. Bence Fenerbahçe üç bir, dört bir, dört iki yani böyle bol gollü bir galibiyet alacaktır ve Galatasaray'la olan ki bence son haftalara kadar devam edecek o şampiyonluk yarışı, şampiyonluk yarışını çok rahat bir şekilde bir galibiyet alıp devam ettirecektir Gökhan.
Şimdi şöyle, garanticiler için bir on yedi gibi bir oran var. iki buçuk üste katılıyorum ben de sana gollü biteceğini.
O banko bence.
Ee, üç buçuk üstün oranı da bir altmış. Ben de çok gollü bekliyorum. Çünkü artık Fenerbahçe taraftarı şampiyonluğa gidiyor. Hava güzel.
Aynen.
Ya bunların hepsini bir kattığımız zaman yani Pendik'in çok şansının olacağını düşünmüyorum. Pendik'in lige tutunacağını da düşünmüyorum açıkçası.
Ben de aynı fikirdeyim.
Yani bu
Ya bu maç değil o maç.
bizim e, söyleyeceklerimiz bu maçla ilgili bunlar. Bol gol bekliyoruz.
Aynen. Bol gollü bir Fenerbahçe galibiyeti bekliyoruz arkadaşlar.
Niyeti. Evet, Premier Lig'e geçelim. Belki de <laughs> belki de belki de bu senenin, hatta gerçekten de bu senenin en önemli maçı.
Maça bak maça. Öf. Öf öf öf.
Bu maçın skoru Arsenal'i de çok etkileyecektir. Liverpool, Manchester City. Sen kırmızıları mı destekliyorsun, mavileri mi?
Ben diyorum ki Gökhan, ben çocukluğum
Yok, şey anlamında sormuyorum yani. Tabii ki birazdan geleceğiz ama kırmızılar mı maviler mi?
kırmızılar. Ben çocukluğumdan beri bir Liverpool hastasıyım. Neden bilmiyorum. Bak, doğuştan Beşiktaşlıyım. Bir de İngiltere'de tuttuğum takımda net Liverpool. Neden bilmiyorum. Yani o bir sempatim var diyeyim. Yani çok belli bir sebebi de yok ama işte yani yani dönem dönem olan kadrolardan işte Mane'yi çok severdim. FIFA'da da yani FIFA falan da oynadığımız için ben hep Liverpool olurdum. Mane'yi forvete atardım. İşte Salah, yani o Diego Jota'lar falan. Ya bilmiyorum, ben Liverpool aşığı bir adamım. Çok severim Premier Lig'de. Ve Gökhan bu maçın yani bir kere karşı gol olur. bir otuzdan. Onu söyleyelim.
Bunu kesinlikle ben de söylüyorum zaten yani direkt.
Yani K G var.
Ya ben nedense maçı bir bir bekliyorum. Bitmesini bekliyorum yani.
Aynen öyle. Sana katılıyorum. Yalnız bu maçı kim kazanacaksa işte o şampiyon olacak bence. Onu da söyleyeyim.
Arsenal.
Ya Arsenal de geliyor arkadan ama şimdi yani bu, bu maçı al, şimdi biliyorsun bu City bilmiyorum nasıl yapıyor. Sen hani antrenörlük de yapıyorsun.
Tabii.
Belki yani daha iyi anlatırsın seyircilere. Ben de amatör takip eden biri olarak hani şunu söyleyeceğim. Her sene böyle oluyor. Manchester City arkadaşlar Şubat ayından sonra artık nasıl bir antrenman programı varsa Guardiola'nın, biliyorsun Şubat'tan sonra hep böyle geriden gelir City, Arap atı gibi. Yani daha Arap atı derken çok gerilerden değil. Yani böyle hep böyle arkalardadır. Şu, ne yapıyorsa bu adam Şubat ayından sonra bir şey oluyor ve şampiyonluğa gidiyor.
Ya öyle seriler yakalıyorlar ki on on beş maç üst üste kazanmak yani büyük.
Aynen. Ya bu antrenman programı oluyor mesela.
Bir de Prem-, Premier Lig'de.
Nasıl oluyor Gökhan?
Şimdi şu büyük
Bu bir taktik mi yani? Yükleme taktiği mi?
yani aslında antrenman yükleme baştan beri aynı şeyleri yapıyorlar aslında ama yeni oyuncularla beraber takımın oturması belli bir süreç.
Antrenman yükleme taktiği mi?
Çok fazla değiştirmiyorlardı, bu sene biraz daha değiştirdiler.
Jeremy Doku geldi.
Bir de, bir de Guardiola özellikle her sezon taktiksel açıdan başka bir şeyler katıyor. Onun oturması da hep oturuyor ama bu bir süreç olduğu için sonlara doğru denk geliyor. Yani Şubat ayına doğru Şubat ayına doğru evet Şubat ayına doğru o dişliler daha çok işliyor böyle onlar için.
Şubat-Mart ayında liderliğe yükseliyor. Sonra da şampiyon oluyor zaten. Hep.
Daha çok e, geçen yani ilk maç Kopenhag maçına bakıyorum, geçen oynadılar kazandılar ya maçı. Ondan önceki maçta biraz daha tutuklardı. Yani geçen gün de yani çok iyi bir Manchester City izledim bence.
Ama bu maçı alan bence psikolojik üstünlüğü de ele alır diyorum ben. Liverpool'un kadrosu daha kısıtlı. Ama hani yüreğiyle oynayan bir takım Liverpool. Biliyorsun son dakikada Darwin Núñez'in attığı golle de üç puanı kopardılar.
Evet.
Yani tökeziyorlar aslında ama aynen.
İşte bu ne kadar sürer onu bir bilmek lazım. Yani baktığın zaman kim daha rahat maç kazanıyor?
Ya şöyle söyleyeyim.
City mi Liverpool mu?
Bu aralar City diyelim.
Yani son dönemlerden bahsediyorum.
Aynen son dönemlerde. Ee, ben sana katılıyorum. Bu maç bol gollü gözüküyor. Tuzak olabilir. Net söyleyeyim. Bu maç bir bire kal yani bir bire bir bire tıkanabilir. Daha fazla gol olmayabilir.
Bir bir diye bekliyorum.
Bana göre karşı gol var oranı bir otuzdan alınıp çok riske girilmemeli bu maçta. Bu maçta her şey olur bak söyleyeyim.
Kenara çekilmeli. Hep beraber kenara çekilmeliyiz.
Hani üç üç ihtimalli maç denir ya. Bu maç Gökhan bilmiyorum sen diyorsun. Bence tam öyle bir maç. Sıkıntı bir maç onu söyleyeyim. Yani kesin o kazanır, kesin bu kazanır diyemeyiz.
Bence
İşte çok gol olur da diyemeyiz. Ya olabilirdi ama bu maçta yedi gol de olabilir. Ama bana sorarsanız yüksek ihtimal olmaz.
bence de karşılıklı gol var olur. Bence K G oynayıp koltuğumuz koltuğumuza oturup onu rahat rahat izlememiz lazım.
Sıyrılmak lazım. Aynen. Ha gönlüm Liverpool'dan yana. Ben Liverpool'un kazanmasını isterim. Mert Doğan olarak onu da söyleyeyim.
Evet, bir başka maça geçelim. Premier Lig'de Aston Villa Tottenham.
Çok beğeniyorum Aston Villa'yı ben. Ee, Unai Emery mükemmel, mükemmel bir hoca bence.
Onlar da çok iyi gittiler.
Ee, forveti Ollie Watkins inanılmaz bir sezon yaşıyor. Her hafta gol atıyor.
Evet ya.
Yani orta sahası, kanatları çok kompakt bir takım Aston Villa ama Tottenham da biliyorsun bu aralar ikiden birci. Yani ilk yarı mağlup, ikinci yarı maç döndürüyor.
Evet, geçen ikisi iki
Yani bahis severlerin şu an en sevdiği takımlardan biri de Tottenham, buna eminim.
iki sıfırdan üç iki yapmışlar değil mi geçen?
Ama ama Aston Villa kendi evinde sıkıntılı bir takım.
Zaten bir de şöyle bir şey var. Aston Villa eğer bu maçı kaybederse puan tablosunda da sıkıntı.
Kopacak aynen.
Şampiyonlar Ligi'ne gitme şeyi de e, sıkıntıya girecek.
Sıkıntıya girebilir diyorsun.
Çünkü hemen bir altında Tottenham var. Tottenham e, yirmi altı maçta elli puanı varken e, Aston Villa'nın yirmi yedi maçta elli beş puanı. Bunu kaybettiği an bir maçı eksik olacak. Tottenham'ın kazanmasını düşün. elli beş, elli üç ve bir maçı eksik Tottenham'ın bir üst basamağa çıkma şeyleri var. Aston Villa'nın yenilmeyeceğini düşünüyorum ben.
Yani Tottenham'da da e, Timo Werner, ben çok beğenmesem de işte geçen hafta gol attı. E, Heung-min Son, Richarlison sakat olması lazım bu maçta da yanlış bilmiyorsam. E, Aston Villa Tottenham maçında ben şunu söyleyeyim. İki takım da gol atar ve üst, üst olur oranı bir yirmi altı diyeyim.
Hayır.
Ben çekileyim. Zaten üst oranı da çok düşük. Bu maçta gol olur.
Ben de K ben de K G düşünüyorum aynen.
Aynen bu maçta bol gol olur arkadaşlar.
Yani kesinlikle taraf oynamamak lazım.
Ama gol olur, bol gol olur.
Premier Lig'de. Evet, gol olur ama kesinlikle taraf oynamamak lazım diye düşünüyorum.
Gökhan son bir şey söyleyeceğim. Bu maçı canlı takip edin arkadaşlar.
Tabii.
Bence bu maçın gidişatına göre çok gol olur bu maçta. Daha yani atıyorum ilk yarının skoruna göre daha fazla gol bahisleri de alabilirsiniz.
Şöyle de bir şey olabilir dediğine katılıyorum. Şimdi goller peş peşe gelince biliyorsun Premier Lig Aston Villa Tottenham maçı yani bu kesinlikle gidebilir.
İyice açılıyor.
Yani üç üç, dört üç, beş üç öyle öyle bir şey de bekleyebiliriz.
Çok kaliteli ayaklar var. Aynen böyle garip bir skor çıkabilir bu maçta.
Ama kesinlikle garantiye gitmek isteyenler için dediğin gibi karşılıklı gol var. Benim de tercihim karşılıklı gol var olur.
Aynen. Ve çok gol olur.
Evet, şimdi oradan geçelim Bundesliga'ya. Şampiyonluğa koşan her şeyi yapan bir Leverkusen Wolfsburg'u ağırlayacak kendi evinde.
Sonunda Bayern Münih şampiyon olamayacak. Allah'ım sana şükürler olsun.
<laughs> Herkes onu söylüyor, ben de onu söylüyorum gerçi de.
Allah'ım sana şükürler olsun ya. Vallahi billahi ya bunu inan benim şu söylediğim cümleyi herhalde evinde binlerce yani milyonlarca insan söylüyor ya.
Sokağa çıkalım, röportaj yapalım.
Aynen ya.
on kişiden dokuzu, hatta onu bile söyle.
Ama ya şimdi böyle ya böyle bir dominasyonu kim izlemek ister ki? Bana söyler misin Gökhan?
Kimse izlemek istemez.
Yani her sene bir takımın şampiyon olmasını kim ister? Bak ben aslında Beşiktaşlıyım.
Kimse istemez. Hatırlarsın Liverpool sekiz.
Ben bile her, her sene Beşiktaş şampiyon olsun isterim aslında da. <laughs> Ama olmaz yani. Anlatabildim mi? Olmaz yani. Bu doğal şeye aykırı ya. Doğanın üzerine aykırı yani.
Bak ben sana dedim. Bayern Münih'in şampiyon olmasını tek isteyenler Bayern Münih taraftarlardır.
Aynen.
Ama onlar bile belki istemiyor olabilir. Şu Tuchel gitsin de.
Aynen öyle.
Bu sezon şampiyon olduklarını istemiyor.
Aynen öyle. Ya Bayer Leverkusen bence artık şampiyon olacak.
Tuchel'le kaldı.
Bu belli oldu.
Yani abi,
Ama işte yani şunu söyleyeceğim. Yani Leverkusen dikkat edin artık son maçlarda işte bu şampiyonluk bir kere alışık değil o. Ee, yani her sene şampiyon oynayan bir takım olmadığı için Leverkusen bence artık bu dakikadan sonra şampiyonluk yolundaki sayılı maçlarda artık daha düşük tempolu ve daha düşük skorlu oynayacaktır.
Leverkusen'in kadrosunu hatırlar mısın? Son iki binlerin başında Ballack'lı, işte Lucio'lu vesaireli hem ligde şampiyonluğu son anda kaçırmışlardı.
Aynen.
Hem Real Madrid'e Şampiyonlar Ligi finalinde elenmişlerdi. Son maçta finalde lig kupasını kazanamamışlar. Hep o aklıma gelir. İnşallah Leverkusen bu sene öyle bir şeyler yapmaz.
Yani bir de Gökhan, yani Xabi Alonso'yu şöyle tebrik etmek lazım. Ee, Boniface gibi bir gol canavarını transfer ettiler sezon başında. Nijeryalı Boniface biliyorsun Avrupa Kupası'nı da kaçırdı.
Aşil tendonu koptu onun da ya.
Ve gol kralı olabilirdi mesela bu sezon ama sakatlandı, ağır bir sakatlık.
Rahat.
Ona rağmen şu an açık ara farkla şampiyonluğa gider Leverkusen. Ben takdir ediyorum. Xabi Alonso'yu çok beğeniyorum. Ama tekrar söylüyorum, Leverkusen Wolfsburg maçında çok aşırı gol olmayabilir. Ben e, kendi tercihlerimi söyleyeyim. Leverkusen galip gelecektir ama düşük skorlu galip gelecektir diyorum. Ev bir buçuk üstün oranı bir yirmi dört garanticiler için. Bayern Münih, Bayer Leverkusen iki gol atar. Ee, Leverkusen kazanır ve bir buçuk üstün oranı da bir yirmi dokuz. Zaten oranlarda Leverkusen'in kazanacağını gösteriyor. Ben Wolfsburg'a takılmaz diyorum. Özellikle zaten e, Bayern Münih Mainz daha önce oynayacağı için o maçın skoruna göre de bu maçı ben alacağını düşünüyorum.
Bence çok gol olacağını düşünmüyorum. Artık yani şöyle bir stratejiye girmiş olabilirler. Hani bir, bir sıfırı bulayım, iki sıfırı bulayım, sonra biraz durayım, kontrollü bir oyun.
Aynen öyle. Artık kontrol, zaten dikkat et son haftalarda e, yani daha önceki haftalarda üç ikiler, dörtler oluyordu Leverkusen maçlarında.
Ona katılıyorum.
Şimdi son dönemeçte artık düşük skorlu maçlar oynuyor Leverkusen. Daha garanti oynuyor. Skoru alıp artık şampiyonluğa emin adımlarla gitmenin peşinde diyorum ben.
Sevdiğim maçlardan bir tanesi daha. Şimdi İtalya Serie A'ya geçelim. İtalya Serie A'da Juventus Atalanta maçı. Juventus yani beni hayal kırıklığına uğrattı. Ben tek zorlayacaklarını düşünüyordum Inter'i.
Son maçlarda yani öyle kötü sonuçlar alıyorlar ki yani artık bahis severlerin de bu hiç hoşuna gitmeyecektir. Çünkü Juventus kazanıyor, kaybediyor, berabere kalıyor. O kadar bir yaklaşımla geliyorlar ama Juventus son dönemde bir inişli çıkışlı bir grafik sergiliyor.
Yani bahis severler için en e, nasıl diyeyim sana, beklentinin az olduğu ligin ben Serie A olduğunu düşünüyorum. Çünkü sıkıntılı bir lig. Yani bu ligde ummadığın maçlarda çok gol oluyor. Yani hadi gol olur dediğim maçlarda da alt bitebiliyor falan. Yani biraz e, Serie A sıkıntılı bir lig bahis anlamında. E, ben bu maça e, direkt garanti sıyrılma taktiğimi söyleyeceğim. iki üç gol aralığında biter diyorum. bir yetmiş yedi orandan. Altta oynanabilir bir elli iki orandan. Ben bu maçta çok gol beklemiyorum.
Ya ben de sana katılıyorum. Yani üç buçuk altta oynayabilirler. Yani böyle çok bir yirmi gibi falan bir oranı vardır. Bakacağım şimdi ona ama şöyle bir şey de var. Juventus son altı maçta bir galibiyet almış. O da Frosinone'yi yenmiş evinde. Yani Juventus'un galip geleceğini falan da düşünmüyorum ben.
Ya bir de yediği zaman Juventus döndüremiyor da.
Açılıyor, geliyor.
Yani yediği zaman hani bir bire kilitleniyor maç mesela. İkinciyi atamıyor. Kendi evinde olsa bile. Hele ki Atalanta sıkıntılı bir takım. Yani Atalanta e, yani ne yapacağı belli olmaz.
Ne yapacağı belli olmuyor onların da.
Yani çok iyi forvetler var Atalanta'da. E, ama
Maç sonucu o değil de maç sonucu bir iki oran veriyor.
ya bu maça çok bulaşmayın derim ben.
Maç sonucu bir iki. iki oranı var.
Aynen öyle.
Yani riski buradan görün zaten.
Bu maç ortada bir maç.
<laughs> Bu maç gerçekten dediğin gibi. Fiorentina Roma. Toparlayan bir Roma diyebilir miyiz? Fiorentina Roma maçı için neler söyleyeceksin ama ya De Rossi, De Rossi geldikten sonra sanki böyle daha çok gol atıyorlar gibi.
Ya şimdi Roma'ya ne diyelim Allah aşkına yani. İnanılmaz goller atıyor bir de o adam, o adam Rossi.
Dybala, Dybala çok formda bu ara.
Ben alt diyorum bu maça. bir altmış orandan Gökhan. Ben Serie A'ya çok bulaşmıyorum açık söylemek gerekirse. Çok da güvenemiyorum. Banko'da diyemem. Ya şimdi Roma maçlarına bakıyorsun. Ya, ya bir seri alt geldi maçları. E şimdi son iki üç haftaya bakıyorsun. Üst bitiyor maçlar. Bir de dört buçuk falan bitiyor Gökhan. Ya inanılır gibi değil. Yani maç, goller, maçlarında gol olmayan takımın maçları beşer beşer olmaya başladı Mourinho gittikten sonra.
Evet, çok ilginç.
Yani Mourinho gitti.
dört bir, üç iki, üç sıfır, dört iki.
Aynen Mourinho gitti.
Takım patlama yaptı gol olarak.
Patlama yaptı da şimdi yani ya eğer bu forma güveneceksek üst oynayın.
Ama şöyle bir şey var. Son yedi maç altı galibiyet. Tek mağlubiyetleri de lig lideri Inter'e.
Aynen. Sen ne diyorsun?
Inter.
Ben alt diyorum maça bir altmıştan.
Şimdi şöyle bakacağım ben de. Ee, ben gol olacağını düşünüyorum ya. Sana katılmıyorum.
Üst mü diyorsun yani?
Sana katılmıyorum bugün.
Tam katılma daha güzel.
<laughs> Yok yok.
Kılıç çek bana.
İki buçuk, iki, iki buçuk üst düşünebilirim aslında.
Kaç peki oranı üstün?
Hemen bakıyorum. İki buçuk üst, iki buçuk üstün oranı da bir yetmiş altı. Senin oranın bir altmış bir, iki buçuk alt.
Ya oranlara bakınca zaten bak yemin ederim konuştuğumuz şey ortaya çıkıyor. Farkında mısın? Bak üstün alt üst alt oranı birbirine yakın.
Böyle
Yani bu ne demek?
evet.
Bu maçta her şey olur demek. Alt da bitebilir, üst de bitebilir. Normalde çünkü yani bu bir altı bir altmış olan bir maçın üst oranı bir yetmiş altı olmamalı baktığın zaman, değil mi? Daha yüksek olmalı yani.
Ya taraf aslında taraf olarak ben biraz daha şey ön planda görüyorum aslında Roma'yı.
Roma mı kazanır diyorsun?
Roma kazanır diye düşünüyorum ben. Bu seriye gider.
Oo, oranı çok iyidir onun.
Bu seriye gider. Oranı hemen bakalım oranını da, oranını da maç sonucu iki, iki altmış bir. iki on dörtte şeye veriyor. Ya ger-, gerçekten bu İtalya Ligi oranları <laughs> beni benden alıyor.
Yani işte yani aslında bir yandan da fırsat olarak da görülebilir bu Serie A.
Tabii tabii.
Yani oranlar yüksek çünkü ama e, yani üç ihtimalli maçlar oluyor Gökhan İtalya'da. Bahisler de bunu biliyor zaten. Ben iki üç gol aralığında biter diyorum.
O zaman seni nereye götürüyorum biliyor musun? İspanya'ya. İspanya La Liga'da da şampiyonluğun artık yani bir kupanın bir ucundan tutmuş Real, Real Madrid <laughs> Celta Vigo'yu ağırlayacak kendi evinde.
Şampi. Şampi Real Madrid. Mbappe de geliyor seneye.
Ya
Bence dominasyon geliyor söyleyeyim. Net bir şekilde buradan söyleyeyim. Bundan sonraki on yıl içerisinde Şampiyonlar Ligi'ne bir dominasyon geliyor Real Madrid'den. Bunu şimdiden söyleyebilirim. Sol bek Alfon, Alphonso Davies'i de almışlar sol beke.
evet ya.
Eşref Hakimi'yi kovalıyorlar sağ beke. Mbappe geliyor. Forvet'e geldi zaten yani anlaştı.
Vinicius, Rodrigo, Bellingham.
<laughs> Yani
Arda da oynasın biraz artık be. <laughs> Çok zor değil mi ama?
Arda oynayamaz bence Real Madrid'de. O başka bir takıma gidecek ama oynayacak.
Bence de.
Milan'a gidecek galiba Arda bu arada. Yani öyle bir şeyler duydum.
Ya öyle öyle söylentiler var tabii de.
Milan'da oynar.
Ama ben de yani senin dediğine katılıyorum. Bu sene Arda Güler ya bu zaten Real Madrid'de bitirdi sayıyorum artık. Seneye kesinlikle Real Madrid'de olmayacaktır. Milan'ı da zor görüyorum. Milan'da da oynayamaz.
Öyle mi?
Ben çok zor görüyorum.
Sen daha iyi bilirsin. Bilemiyorum ama bir takımda mutlaka oynayacaktır. Ben Real Madrid Celta Vigo maçına sevgili bahis severler, Real Madrid kazanır ve bir buçuk üst oranı bir yirmi yedi. Ev bir buçuk üst yani iki gol atar oranı bir yirmi bir. Bunlar alınır. Garantidir. Bankodur diyorum.
Real Madrid evinde kazanacaktır zaten. Ben de iki buçuk üst bir bekliyorum aslında. Orana da hemen bakacağım. iki buçuk üst bir oranına. Hemen bakıyorum. Not almıştım zaten onu. Hemen maç sonucu bir ve iki buçuk üst. Şöyle bakıyorum hemen. bir elli beş veriyor.
Gayet güzel.
Bence de kendi evinde Real Madrid iki üç rahat bulacaktı ya.
bir elli beş gayet güzel bir oran. O riski almaya değer bir oran.
Ya tek başına da tek başına da yapabilir aslında.
Ha, üç sıfır da olabilir aynen.
Yani o da olabilir. Evet, bugünkü bankonu alalım.
Pazar maçlarımız da bu kadar.
Pazar maçlarımız bu kadar. Banko kuponunu merak ediyorum.
Evet aynen. Çok teşekkür ediyorum hatırlattığın için. Pazar günü için banko kuponumu söylemek istiyorum. Bayer Leverkusen ev bir buçuk üst yani iki gol atar minimum. bir yirmi dört orandan. Real Madrid ev bir buçuk üst. Gene Real Madrid en az iki gol atar. bir yirmi bir. Fenerbahçe kazanır ve iki buçuk üst olur. bir ve üst bir yirmi yedi. Ve Aston Villa Tottenham maçı iki buçuk üst oranı bir on dokuz. Bu dört maçı kombinlediğimizde elimize iki nokta yirmi altı gibi bir oran çıkıyor. Bu banko kuponum benim.
Sevgili bahis severler, şimdi bir de yüksek oranlı kuponum var. Onu size söylemek istiyorum maçları. Fenerbahçe kazanır ve üç buçuk üst olur bir yetmiş dört orandan. Real Madrid kazanır ve iki buçuk üst bir elli dört orandan. Bayer Leverkusen kazanır ve iki buçuk üst gol olur bir elli dokuz orandan. Ve Aston Villa Tottenham maçında üç buçuk üst gol olur bir altmış beş orandan. Toplam oran yedi nokta sıfır iki. Bu da benim yüksek oranlı kuponum. Hepinize kazançlı, bol, şans dolu bir bülten diliyorum.
Şimdi benim banko kuponumu da sizlerle paylaşmak istiyorum. Benim de tam, tam sana orantılı bir şey aslında. Fenerbahçe maçı, Fenerbahçe Pendik maçı birden bir olur diye düşünüyorum. Bunun oranı da bir otuz üç denenebilir. Fenerbahçe maçın başında maçı kopartır ve devam eder diye düşünüyorum. Daha demin de konuştuk zaten. Aston Villa Tottenham maçında da karşılıklı gol bekliyorum. bir on dokuz gibi bir oranı var. Liverpool City, onu da konuştuk zaten. Onun oranı da bir otuz. Onda da karşılıklı gol bekliyorum. Ve Fiorentina Roma maçında da iki buçuk üst bekliyorum. bir yetmiş altı gibi bir bir yetmiş altı gibi bir oranı var.
Of, uçurdu, uçurdu o kuponu.
Totalde üç altmış iki bir oran bahis severler için.
Güzel. Güzel. Roma maçı gelirse o kupon gelir, ben sana söyleyeyim.
Roma. Geleceğini düşünüyorum ya. iki buçuk üst
Roma gelirse o kupon gelir.
denenebilir.
İnşallah tabii.
Evet sevgili bahis severler, umarım bu programdan keyif almışsınızdır ve cebiniz de keyif alır programdan diye düşünüyorum.
Aynen.
Bu, bugünlük hoşça kalın.
Herkese bol şans diyoruz.